Yoksulluk tabii ki salt bir kadın sorunu değil. Fakat toplum içerisinde yoksulluğu kadın daha derin, daha yoğun ve daha farklı yaşıyor. Toplum içerisinde, hane içerisinde kadın yoksulluğunun her geçen yıl aslında daha da derinleştiğini görüyoruz. Kadın yoksulluğunu tetikleyen en temel nedenlerden biri de aslında kadına biçilen roller. Evde bakım hizmetlerinin, işte çocuk bakımının, ev işlerinin tamamen kadının rolü olarak görülmesi. Bunları hepsini bir bütün değerlendirdiğimizde kadını üretimden kopartan, kadının tek sorumluluğunun hane içi bakım hizmetleriymiş gibi gösteriyor. Aslında bizim kadınlar olarak en temel şikayetlerimizden biri de evde görünmeyen hizmetlerin bir şekilde maddi karşılığının olmaması. Toplumsal düzeyde baktığımızda aslında kadının evde yaptığı her işin toplumda maddi bir karşılığı var. Kadın evde nedir? Aşçıdır. Kadın evde temizlikçidir. Kadın evde bulaşıkçıdır. Kadın evde çocuk bakıcısıdır. A'dan Z'ye bütün unsurları değerlendirdiğimizde toplumsal düzeyde de değerlendirmeyle karşılaştığımızda bu rollerin hepsini yine yapan erkekler. Yani lokantalara gittiğimizde, büyük restoranlara, otellere bütün aşçılar erkektir. Temizlikçiler erkektir. Hani dışarıda toplumsal alanda yapılan, üretim alanlarında yapılan bu işlerin aslında sadece kadın rolü olmadığının en büyük göstergelerinden biri budur. Fakat iş gelir karşılığına geldiğinde ne yazık ki görünmeyen emek bu noktada kadına layık görülüyor. Bu da otomatikman tabii ki kadındaki bu maddi gelir kaybından kaynaklı kadının yoksulluğu olarak karşımıza çıkıyor. Değerlendirirken aslında bir bütün değerlendirmek lazım. Yani kadının yoksulluğu çocuk işçiliğini de arttırıyor. Yani bugün ülkemizde en temel yaralardan biridir çocuk işçiliği sorunu. Bu noktada kadınların görünmeyen emeği gibi çocukların da beraberinde görünmeyen emeği söz konusu.
Sermaye sahipleri kadınlar söz konusu olduğunda ucuz emek gücü olarak kadınları değerlendiriyor. Erkeklere göre bu yapılan araştırmalarla da sabitlenmiş bir orandır. Erkeklere göre hem daha az istihdam ediliyoruz, hem daha az ücretle çalıştırılıyoruz ne yazık ki. Bu noktada biz DİSK olarak en büyük mücadelemizden biri de bu. Kadının emeğini görünür kılmak, kadın erkek eşitliğini gelirde adaleti sağlayabilmek. Hem istihdamda hem gelirde. Özellikle devletler açısından değerlendirdiğimizde kadının yoksulluk oranını tespit etmeye çalıştığımızda bizim ilk baktığımız yerler, ilk baktığımız konu sosyal yardımlar. Bir yerde eğer sosyal yardımlar çok yoğunsa, çok fazlaysa orada özellikle kadın yoksulluğunun çok fazla olduğunu biliyoruz. Çünkü sosyal yardımlarla devlet kadını, kişiyi, vatandaşını kendine bağımlı kılıyor. Kendine bir bağımlı kılmak için araç olarak kullanıyor. Onun dışında ülkemizde var olan toplumsal cinsiyet eşitsizliği bu uçurumu her geçen gün daha da tetikliyor. Hani bu çerçeveden değerlendirdiğimizde açıkçası ne yazık ki ilimizde özelde, bölgemizde ki özel politikalar var. Bu noktada ülkemizde de çok yoğun bir kadın yoksulluğunun olduğunu ifade edebiliriz. Bir kadın bir erkek başvurmuşsa şey olarak, tercih olarak önceliği işveren her zaman erkekten yana kullanıyor. Oysa ki kadının yapısal olarak da doğurganlığı, üretkenliği, disiplini bir avantaj olmalıyken ne yazık ki var olan kapital düzende dezavantaj olarak görülüyor. Yani biraz işte aslında hani yerelden doğru tabii ki bir mücadele var bu noktada. Ama özellikle bununla ilgili bütünsel, genel bir mücadeleye girmemiz lazım. Biz hem sendikal örgütler olarak hem kadınlar olarak bu noktada sonuna kadar mücadelemizi veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. İş yeri iş yeri, ev ev, sokak sokak, tüm işçi, işveren, işsiz, ev hanımı, gençler bir arada olacağız. Bu nedenle özellikle bu 1 Mayıs'ta Diyarbakır halkı olarak Diyarbakır halkını, tüm kadınları, özellikle gençleri İstasyon Meydanı'nda buluşmaya davet ediyoruz. Birlikte güçlüyüz, birlikte başaracağız. Hep birlikte 1 Mayıs'a doğru gideceğiz.